ayette şeytan ağlasın. Allah olsun ben cehennem için cinlerden ve insanlardan pek çok sayıda kişi yarattım. Gözleri vardır görmezler, kulakları vardır işitmezler, kalpleri vardır kavrayıp anlamazlar. Ya Burada bir ölü tarifi yapılıyor zaten. Bunlar zombi. ölü insanlar farkına varmıyor. Bir ayette de şöyle buyuruyor. O şeytan ağlasın. Onları sana bakar görürsün. Oysa onlar görmezler. İşte şeytanlar da böyledir özel mahluktur. Yani mesela şeytan zombi olarak insanlar içinde gezer. yani robot gibi. Hep insanları pisliğe çekiyor. Mesela genç kızlar, genç delikanlılar okula gidiyor. Yanında bir zombi şeytan oturuyor. Haberi olmuyor. Onu ahlaksızlığa çekiyor, uyuşturuya çekiyor, zulme çekiyor. Veyahut böyle ahlaksızca konuşma dili öğretiyor. Ve var ya züppe uslup. Züppelik dili. Veyahut kavgacılığı öğretiyor. Kurslarda, sokakta, mesela üniversite kursuna gidiyor. Kursun içinde dört tane insan oluyor. Dokuz tane de zombi şeytan oluyor. Haberi olmuyor. Dört insan var. Bilse o dört insandan arkadaş olacak. Onları bulamıyor. Akl Gidip zombi şeytanlarla arkadaş oluyor. Onlar da ona saldırganlığı, ahlaksızlığı, zulmü, sevgisizliği, kadarsız, gaddarlığı, imansızlığı Allah'tan korkmamayı öğretiyor. Haberi yok. Bir görse, onun gerçek halini gösterseler, kanı iyiliği çekiyor, aklını atar. Yani perde kalksa, mesela şeytanın gerçek yüzüyle karşılaşmış olacak, aklını atar. Zombi şeytan, haberi yok. Hani filmlerde oluyor ya, adam birdenbire gerçek yüzü ortaya çıkıyor böyle zombi şeytan yüzde oluyor. O aslında gerçek anlamda e, vaki olan bir şey. Ya yani melekler bunları görüyor. İnsanlar göremiyor. Çünkü insan görürse aklın ihtiyarı kalkar. İmtihan kalkarsa zaten aklını atar öyle bir şeyden. Korkudan yani. Yani zaten gitmez yani. Ama imtihan ortamında o ona çok sempatik geliyor. Mesela züppelik yapıyor, çakallık yapıyor, saldırgan. Mesela abi diyor gittim adam dövdüm diyor. Ona hoşuna gidiyor. İlginç buluyor. Veya birisini dolandırıyor. Nasıl dolandırdığını anlatıyor. Onun hoşuna gidiyor. Veya zübbece, uslup, böyle karaktersizce kelimeler, cümleler kullanıyor. Onun hoşuna gidiyor. Mesela insanlara karşı nefreti, kini anlatan konuşmalar yapıyor. Onun hoşuna gidiyor. Onu çekiyor yavaş yavaş. Farkına varmıyor. Onun için karşısındakinin zombi, şeytan mı yoksa gerçek insan mı olduğunu anlaması lazım. Anlaması için de Kur'an'daki formülü görmesi gerekiyor. Kur'an'da an, Kur zombi, şeytanları nasıl anlayacağımız bize göstertilmiş. Yani onların nasıl teşhis edileceği bize anlatılıyor. Çünkü dünyaya bizi gönderirken Cenab-ı Allah savunmasız göndermiyor. Şeytanların içine gönderiyor ama... Mesela cehennemi bir ortam ama... Orada nasıl cenneti meydana getireceğimizi de bize gösteriyor. Yobaz alemi işte onu anlayamadığı için... E, dünyadaki cehennemi buluyor bir sefer. Dünyadaki cenneti bulmuyor. Müziği yasaklıyor, dansı yasaklıyor, eğlenceyi yasaklıyor. Konuşmayı, gülmeyi, sohbeti, teknolojiyi, bilimi... Efendim estetik olan her şeyi, güzel olan her şeyi. Evet. Dostluğu, arkadaşlığı, konuşkanlığı. Halbuki bunlar Kur'an ölçüsü içerisinde uygulandığında çok mükemmel olur. Evet. O zannediyor ki küfür ölçüsü içerisinde bu uygulanacak. Evet. E, küfür ölçüsü içerisinde sen müziği uygularsan, dansı uygularsan, arkadaşı dostluğu uygularsan e, ortalık cehenneme döner tabii ki. Evet. Sen onu Kur'an'la uygulayacaksın. Evet. Evet. Ondan haber olmuyor. Bakıyor küfür dans ediyor, müzik dinliyor, eğleniyor, mesela plaja da gidiyor. O zaman diyor ki Müslüman bunu yapmaz diyor. Halbuki Müslüman bunu yapar, Kur'an ölçüsüyle, Kur'an'ın zırhıyla yapar. Bunu akledemiyor. O yüzden dünyanın bütün nimetlerini küfre veriyor. Hepsi sizin olsun diyor, ben cehennemi istiyorum diyor. diyor ya müminlerin e, e, cehennem e, şeyidir e, dünya diyor. Evet. Küfrün cenneti evet. müminlerin de cehennemidir diyor. Evet. Halbuki tam tersi. Müminlerin cennetidir dünya. Evet. Ahiretteki cennet de onlarındır. Evet. Çünkü Allah ayette çıkıyor bak evet. dünyada sizin evet. ahirette yalnızca sizin diyor. Evet. Ama müşrik ve müşrikat evet. zalimun ve zalimat evet. bunlar zalimler aynı zamanda. Evet. Bunu olduğu gibi küfre veriyor. Evet. Ve Müslümanlar cehennemi sunuyor. Bak Suriye'de cehennemi sundular. Irak'ta cehennemi, Afganistan'da cehennemi sundular. Müslümanlara sadece sürünme var şu an benim gördüğüm. Cehennem verdiler. Müzik yok, eğlence yok, resim yok, güzel kadın yok, güzel insan yok, güzel giyinme yok. Allah diyor ki mesela ziynetlerinizi takın da gidin camiye. Evet. Adam tozla yuvarlanmış eşek gibi üstü başı. Evet. O şekilde camiye gidiyor. Ya ziynetlerinizi takının da gidin diyor Allah. Duymuyor musun? Evet. Bayrama gider gibi, bayram yerine gider gibi. Süslenin güzel kıyafetlerinizi gidin diyor camiye. E sen? Ya sokak köpeği gibi üstü başı. Neş gibi yani. O şekilde ce, camiye gidiyor. Evet. Anlamıyor. Yani Kur'an'ın gösterdiği formülü Kur'an'ın gösterdiği ölçüyü göremiyor. Evet. Kim Allah ile beraber ona ilişkin geçerli kesin bir kanıt, burhanı olmaksızın başka bir ilaha taparsa, evet. yani kim? İşte o uydurma hocalar, alimler, kendilerince müceddit diye gösterdiği kişiler evet. ona uyuyor. Bak Allah diyor ki burhan, delil. Burhan nedir? Kur'an. Evet. Kur'an'ın hükümleri. Evet. Delil var mı? Yok. Neye göre söyleniyor? Mesela diyor ki kadınlar diyor efendim cehennemi dolduracak. Yüzde doksan dokuzu. Neye göre? Benim alemi mücedidim söyledi diyor. Kur'an'a göre var mı böyle bir açıklama? Yok. Erkekler cennette diyor. Kadınlar cehennemde. Yüzde doksan dokuz ne demek ya? Erkeklere böyle bir şey yok mu? Mesela kadının hiçbir sözünü dinlemeyin. Yani ne söylerse aksini yapın. Kur'an'da var mı böyle bir şey? Allah istişare edin diyor. Aksini yapın demiyor ki. Dost olun diyor kadınlarla. Sevin onları. Onları size nimet olarak verdim diyor. Sizi onlara nimet, onlar size nimettir diyor Allah. Peygamberimize iftira atıyorlar. Nasıl iftira atıyorlar? Şirk koşuyorlar. Söylemediği bir şey söyledi diyorlar. Ha evet. Nasıl olsa vefat etmiş. Atabildiği kadar atıyor. Yalan söyleyip kadar yalan söylüyor. Hanefi mezhebine soruyorsun diyorsun. Bu malikeler doğru mu söylüyor? Uydurma diyor onlar. Uydurma hadis. Evet. Malikiye soruyorsun. Şafi mezhebi doğru mu diyorsun? Onlar hep uydurma hadis Öyle bir aslı yok onların diyor. E kardeşim bak birbirinizin hadisine uydurma diyorsunuz. E toptan uydurmalara uymayın işte. Evet. Toptan Kur'an'a uyun. Evet. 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 Uydurmalarla niye uğraşıyorsunuz ya?